Görmek, hayattaki en önemli eylemlerden biri. Görerek ilerler, yollar kat eder, sevdiklerimize kavuşuruz. Kimi zaman soğuk bir kış günü, kimi zaman çiseleyen yağmurda kullandığınız araç ne olursa olsun biz yanınızdayız. Kusursuz silme performansı için işinde uzman çalışanlarımızla en yeni teknolojiyi kullanarak tutkuyla çalışıyoruz. Ham maddenin sileceğe dönüştüğü, %100 yerli üretime sahip tesisimizde her türlü aracınız için silecek üretiyoruz. Bilgi ve tecrübelerimizin ışığında küçük detaylardaki önemin farkındalığıyla her aşamada kalite ve standartlarımızı koruyor, rekabetçi fiyatlarımızla size yol arkadaşlığı yapıyoruz. 1972'de bir matkap ve bir presle başlayan yolculuğumuz, bugün üçüncü kuşakta devam ederek dünyanın 12 ülkesine uzanıyor. Göz önünde olmanın bilinciyle her gün daha iyiyi üretmek için tutkuyla çalışıyoruz. Yenilikçi ürünlerimizle kusursuz silme performansı için yanınızdayız. Hedefimiz en iyisi.